Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoda daha beraber karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte Gamepower Vivid V seksenin iki yüz seksen hertzlik monitörünü inceleyeceğiz ve kutusunu açacağız. Laf fazla uzatmadan videoya geçelim. Kutusunu açalım. Hemen e, monitör standlarına bağlayalım ve testlerimizi yapalım arkadaşlar. Geçmeden önce de bir abone olup aşağıdan da like atmayı unutmayın. Haydi o zaman fazla uzatmadan videoya geçiyorum. Evet arkadaşlar, monitörü tabii ki de buraya takmadan veya açmadan önce masayı boşaltmam gerekiyordu. Çünkü bunu masada açacağız. Ondan dolayı bu monitörü yana aldım şu an. Evet arkadaşlar, şu anda e, burayı hallettim, topladım, derledim ve şimdi direkt kutusundan geldiği gibi, daha demin geldi, on dakika falan oldu işte. Her şey jelatini falan üstünde. Şimdi ben böyle kutuları açmayı çok sevdiğim için arkadaşlar pek de acele etmiyorum. Ondan dolayı ben bunları keyifli açmayı seviyorum. Nasıl diyeyim yani, o kadar para verip almışız, sıfırdan kutusunu açarken birazcık şımaralım değil mi yani? Her neyse, ben bunu dış jelatinine söküp geliyorum arkadaşlar. Evet, şükürler olsun açabildim sonunda. Evet, kutumuz direkt bu şekilde geliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Fiyat performans bir monitör bu arada. Enerji tüketimi de E. Yani şurada gördüğünüz monitörün enerji tüketimi F olması lazım. Bunun yirmi kilowatt saat, bin saatte yirmi kilowatt harcıyormuş. Kesiyorum. Haydi bismillah. İnşallah ölü pikselimiz vesaire yoktur. Bu arada sıfır beş M S M P R T varmış. O da o şekilde. Şimdi kutuyu açıyoruz. Şu şekilde bir şey karşılıyor bizi. Bu ne? Bu büyük ihtimal ayak. Aynen. Ben ayaklık takmayacağım için. Ama ayaklığı da şöyle çıkarıp size göstereyim. Üstü komple şey bu arada, metal. Mesela şunun üstü plastik de bu komple metal. Bu çok iyi. Şurada büyük ihtimal o ayaklığa takılan zımbırtı var işte. Bunlara ihtiyacım yok. Şöyle içinden başka DisplayPort çıkıyor. Eğer bu DisplayPort kötüyse ben şundaki DisplayPort'u kullanacağım. Ondaki daha iyi gibi sanki. Başka şurada adaptör çıkıyor. Başka da bir şey yok. Bunun kutusunu bir tık şey yapmışlar çünkü bu bununla birlikte çıkmıyor. Bu aşağıda kaldı. Kutu da boş zaten. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde geldi. Ben şunu da çıkartayım. yirmi yedi inçlik bir büyüklüğe sahip. Çıkarıyorum. O kadar da ağır değil bu arada arkadaşlar. Sandığımdan daha hafif geldi bana. Şurada bu da herhalde garanti belgesi ve şu şekilde görmüş olduğunuz gibi Gamepower bilmem ne şeyleri. Bir de orada şeyin vidası var. Öncelikle bin beş yüz R R olması lazım. O şekilde bir kavisimiz var. Arkası şu şekilde, doğru mu? Aynen. R G B vesaire bilmem nesi hepsi var. Şimdi şu şekilde koydum. Şimdi biz bunu bağlayacağız. Şöyle şuradayken şunun adaptörünü de jelatinini çıkarayım. Adaptörü çıkaralım. Adaptörü kaç metre olduğunu bilmiyorum. Sanırım bir buçuk metreye benziyor. Şöyle çıkartayım. Yani aynen bir buçuk metre falan. Şu şekilde. Ben bunu direkt şuradaki bir şeye bağlayayım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben taktım. Hatta e, setup'ımın yerini de falan değiştirdim. Aradan yaklaşık bir iki hafta geçti. Denedim, test ettim, tüm her şeyi yaptım. Ölü pikselim yok. Ölü piksel yok bu monitörde. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Monitör ghostingli arkadaşlar. Yani, yani buradaki monitöre göre beş altı kat daha fazla ghostingli. Onun haricinde pek bir sıkıntı yok. iki yüz seksen hertz'i sonuna kadar verebiliyor. Gayet akıcı, hiçbir sıkıntı yok. Ölü piksel vesaire hiçbir şekilde çıkmadı. Yakından da onları göstereceğim. Bu arada klavyemiz de geldi. Meşhur klavyemiz. Onun da incelemesi hemen karttan, kartlara falan bir yerlere koyarım. Ee, hemen işte bu test mest bilmem, ben hepsini yaptım zaten. Yakından da size göstereceğim. Onun haricinde taktım. Ee, VESA bağlantısını gerçekleştirdim. Birazcık sıkıntı oldu ama bir şekilde çözdük işi. Kolay bir şekilde. Yani ghosting açısından biraz sıkıntı. Hani gri, siyahlar da bayağı belli oluyor. Hani ghosting hani ya da bu, bu olaya takıntılı olanlar bu monitörü almasınlar. Benim için bir sıkıntı yok. Ben daha çok F P S tarzı oyunlar oynadığım için pek de ghosting sıkıntı olmaz. Ki ghosting sıkıntı niye değil? Çünkü ikinci monitörüm var. İkinci monitörde hiç ghosting yok neredeyse. Hani hikaye ya da grimsi, siyahımsı tarzı oyunlar mesela, ne bileyim, daha fazla oynayacağım zaman o monitörde oynarım. O yüzden pek sıkıntı olmuyor benim açımdan. Fakat böyle tek monitör ya da böyle çift monitör fakat ghosting sevmeyen arkadaşlar bunu e, almayabilir yani. Fakat benim için sıkıntı yok. Şimdi hemen yakından göstereyim isterseniz. Evet. Öncelikle size ghosting'i şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Şuradan şöyle tuttum mu? Getirdim. Bakın ghosting'i görüyorsunuz arkadaşlar. Siyahın arkasında. Şu şekilde görüyorsunuz. Bakın şöyle üçünü de göstereyim. Aşağıdaki renklerde pek sıkıntı yok fakat şöyle siyahlarda bir tık belli oluyor. Arasındaki farkı şöyle göstereyim. Yan ekranı aldım ve yan ekranda neredeyse hiç yok, görüyorsunuz. Şöyle. Yani aradaki fark tamamen, tekrardan yan ekranı aldım ve görüyorsunuz bayağı bir ghostingli panel. Ee, dediğim gibi benim için pek bir e, sıkıntı arz etmiyor. Ondan dolayı ben kullanıyorum. Şimdi tam ekrana bir geçelim ve herhangi bir ölü pikselimiz yok. Şunlar kir. Görüyorsunuz hiçbir sıkıntı yok zaten. Bunları aldığınız zaman tek tek kendiniz bakacaksınız arkadaşlar renklere bilmem ne. Testi bitirdim. Pek bir sıkıntısı yok yani. Arkalarda R G B aydınlatması mevcut. Evet, arka tarafında da görmüş olduğunuz gibi çift somun attım, yoksa tutmuyordu maalesef. Monitörde e, R G B aydınlatma mevcut. Şöyle. Fakat şu an kapalı. Şu şeffaf yerlerde R G B aydınlatmalar bizi karşılayabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videolar için kanala like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir abone olursanız çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz ki böyle videolar daha fazla gelecek. Teknoloji, kutu açılımı, inceleme vesaire hepsi benim hoşuma giden şeyler. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur ve bilgilendirebiliyormuşum Umarım sizi de bilgilendirebiliyorumdur. Sürekli değişik değişik şeyler söylüyorum ama neyse. Burada kapatıyorum videoyu. Hoşçakalın. Bay bay.
I think I'm falling for you.